Yeni Brawl Stars videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki gün, e, güncelleme geldi, aynen. Güncelleme geldi ve Güç Ligi ve on bin kupa olunca kupa yolunda S T U karakteri geliyor. Ee, ben bunu bugün olurum rahat bir şekilde. Ee, üç yüz elli kupa rahat kasarım ve burada da bir mega falan var. S T U videosunu açacağım bunları. Bir de şurada büyük kutu gelecek. Hemen şöyle Güç Ligi'ne başlayalım. Ee, ben bundan önce oynamıştım Güç Ligi'ni, pek beğenmedim. Ama biz olduk takım kaptanı. Onlar bir şey yasaklıyor, biz de bir şey yasaklıyoruz. Bizim yasaklayacağımız adam elmas kapmacada ne olabilir? Hmm, Edgar olabilir. Aynen. Çünkü yakından vuruyor Edgar. Edgar'ı yasakladık. Şimdi bir de bizim şey bulmamız lazım. Biz ne alalım? Biz Dynamike alalım, uzaktan atarız. Onlar bir şey yasaklıyor, biz de bir şey yasaklıyoruz. Onları alamıyoruz. Sonra da herkes karakter seçiyor ve oyuna geçiliyor. Ben pek beğenmedim ama hemen şöyle bizi seçelim. Ha, şimdi karşıdaki Fahrettin seçiyor. Şimdi biz de Dynamike seçtik ve başlıyor oyunu böyle. Dediğim gibi ben pek sevmedim ama S T U karakterini çok sevdim arkadaşlar, çok iyi. Bir tane atıyorsunuz direkt ultiniz doluyor. Yani kaçabiliyorsunuz hemen. Şöyle başlayalım. Bakın arkadaşlar, Dynamike'ı neden seçtim biliyor musunuz mu? Şuradan şöyle duracağım, atacağım. Ama Frank aldı. Frank çok iyi ya. Hop. Güç ligini sadece size tanıtmak için oynuyorum. Pek fazla oynamıyorum zaten. Tek hesaplaşma oynuyorum genelde. Karşıda bir S T U var. Şuraya bir atalım. Bunu adamlar alacak gibi ama hayırlısı. O dondurdu bizi. Ah be ya. Şöyle devam edelim. Adamlarda sekiz elmas oldu. Bizde bir tane bile yok. Bakın gördünüz değil mi S T U'yu? Normal bir karakter olsa direkt ölürdü orada ama bir tane vurup kaçıyor direkt. Ya şu ne yaptı dokuz yüklü ya. O adamı öldürsek takım şeyi bitecek. Burada bir yerde hemen şunu atalım. Lan yakına girdi.
Bizim takım çok kötü oynamıyor bile ya, baksana. Adam biri base'te bekliyor, diğeri de orada bekliyor. Zaten bunu tanıtmak için yapmıştım. Şöyle iki tur oluyor arkadaşlar. Birinci yeniyorsunuz, ikinciyi de yenerseniz puanınız yükseliyor. Kupa, kupa vermiyor bu arada. Ne kupa kaybediyorsunuz ne de kupa kazanıyorsunuz. Hiçbir şekilde kupa yok. Kaybetsem de sorun yok yani. Şöyle bunu atalım. Ben hiç atmayacağım ya. Şuraya atayım ya da. Adam yaklaşınca vuracağım. Lan vurma işte, dönüyorum, daha ne istiyorsun ya. Adamların kazanacağı belli. O yüzden fazla zorlamak iste istemiyorum. Alsınlar elmasları. Ya da zorlayalım ya. Ah be, dört yüz canı kaldı. İki yük daha alsınlar. İki elmas daha, sonra bitiyor. Vurmayacağım. Neyse. Lan Ceren bırak işte, alsınlar ha. Tamam. Bunlar gitsinler. Öldük. altı, beş, dört. Lan adamla elmasını öldürdü Ceren ya. Bir tane alalım var. Yani arkadaşlar şu anda kazansam da kaybetsem de pek fazla umurumda değil. Bunu sadece tanıtmak için size şey yaptım. Savaş topu, elmas kapmaca falan filan bütün modlar var. Hesaplaşma yok benim bildiğim. Yani üç kişilik oynayacak her şey var burada. Takım olarak arkadaşlarınızı çağırıp da oynayabilirsiniz. Solo olarak rastgele, rastgele oynayabilirsiniz. Ben şu anda soloyum. Şöyle bir iki diye devam ediyor eğer kazanırsanız. Şöyle güç ligi. Ee, S T U al, alacağım işte. Bir dakika, hatta S T U'yu deneyeyim. Dene. Bakın şöyle uzun bir şey var. Yani fazla uzun olmasa da. Bak değdi kaç. Değdi kaç ve arkasından direkt alev şey yapıyor. Bu aslında savaş topunda biraz iyi olabilir. Yani savaş topunda daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Adam beklemeden direkt vurup kaçabilirsiniz. Vur kaç, vur kaç. Ben beğendim S T O'yu ama güç ligini beğenmedim. Şöyle bakalım dükkanda bir şey var mı alabileceğimiz. Neyse. Dediğim gibi bu videoya e, on like bekliyorum. on fazla bir şey beklemiyorum. on on beş like gelirse sevinirim. Şu mega kutu, savaş kutuyu ve şunu alacağım. Sonra da e, S T O videosunda onları açacağım. S T O videosunda onları açacağım. Pek fazla uzatmak istemiyorum. E, bu videomuz bu kadardı. Sadece bunları tanıttım. Akşama kadar on bin kupa olup onun videosunu çekerim. Bu videoyu çarşamba atarım. Perşembe de S T O videosu gelir. Yarın okulum var ama yarın yapacağım bir şeyler. Evet, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.